Oturduğunuz yerden hayalinizdeki Fiat'a sahip olmak çok kolay. Nasıl mı? Tabii ki Fiat Online'la. Aklınızdaki Fiat, temassız bir şekilde ister evinize, ister dilediğiniz yere sadece 5 adımda geliyor. Öncelikle otomobil seçim ekranıyla model, versiyon, paket ve renk isteklerinizi kolayca oluşturabilirsiniz. İstediğiniz otomobil stoklarımızda mevcut değilse, "Benim için üret" butonuna tıklayarak tasarladığınız aracın üretilmesi için fabrikamıza sipariş verebilirsiniz. Herhangi bir desteğe ihtiyacınız olursa size en yakın Fiat showroomundaki satış danışmanıyla veya müşteri ilgi merkeziyle görüntülü veya yazılı olarak iletişim kurabilir, tüm Fiat otomobilleriyle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Otomobilinize karar verdiyseniz tamamen güvenli yollarla kredi kartı bilgilerinizi girerek belirlenen tutardaki ön ödemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Böylece kolay ve hızlı şekilde otomobilinizi rezerve edersiniz. İşlemleri başlatmak için showroom'daki yetkili satış danışmanımız sizi en kısa sürede arar ve size en uygun ödeme seçeneklerini sunar. Bu sayede satın alma işleminizi başlatabilirsiniz. Son olarak hijyen kurallarına uygun bir şekilde evinize veya istediğiniz yere kadar el değmeden getireceğimiz belgeleri imzalayabilirsiniz. Belgelerinizle birlikte dezenfeksiyon işlemi tamamlanmış Fiat otomobiliniz çekiciyle gelir, size sadece kapınızda teslim almak kalır. Gördüğünüz gibi hayalinizdeki Fiat'a sahip olmanın en hızlı, pratik ve güvenilir yolu Fiat Online.